Hazırız başkanım.
Hazırız. Kıymetli basın mensupları, 2024 yılı yaş çay taban fiyat çalışmamızı açıklamak üzere Rize, Artvin, Trabzon Ziraat Odaları, yani İkizdere, Kalkandere, İyidere, Derepazarı, Güneysu, Çayeli, Pazar, Ardeşen, Çamlıhemşin, Fındıklı, Hopa, Arhavi, Borçka, Of, Hayrat, Sürmene, Araklı, Dernek Pazarı ve Tirebolu başkanları olarak kamuoyuna açıklamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle 23 Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bu toplantının özellikle bugünün önemine binaen çocuklarımızın yarınları için 19 çay bölgesi Ziraat Oda Başkanları bölgelerinde yapmış oldukları yaş çay maliyet belirleme çalışmaları sonucunda odalarımızın ortaya koymuş olduğu yaş yaprak taban fiyatının ekonomik koşullar ve bölgedeki tarımın sürdürülebilir bölge göçünü önleme adına üreticilerimizin doğduğu yerde doyması için yaş çay taban fiyatının belirlenecek olan çay fiyatının taban fiyatının 25 TL olmasını talep ediyoruz. Ayrıca organik yaş çayın fiyatının da belirlenecek olan yaş çay fiyatının iki katı olarak belirlenmesini talep ediyoruz. Ayrıca çay sektöründe bizler gibi söz sahibi olan Ulusal Çay Konseyi ve Ticaret Borsası'nın da fiyat konusundaki çalışmalarını kamuoyuyla paylaşmasını bekliyoruz. 2004 yılı tüm üreticilerimize bol kazanç ve hayırlı olmasını diliyoruz.
Sayın Başkan,